Geçen hafta tam bir dramada. Şimdiye kadarki en gizemli bölümümüzde Harold kendini dedektifçiliğe fena kaptırdı. Chris'in gizemli mesajını çözdükten sonra yarışmacıların gizlice birbirinden parmak izi ve DNA örnekleri toplamaları gerekti. Trendeki ödül partisi birdenbire benim katilimin arayışına dönüştü.
Cinayet!
Aralarındaki en iyi dedektif Lindsay seçilince Courtney çılgına döndü. Fakat bu Lindsay'nin Duncan'ı sinemaya davet edip Courtney'i daha da kıskandırmasını engelleyemedi. Ki bu buluşma son derece tuhaf oldu. Acaba Courtney hain bir intikam peşinde mi? Yoksa Lindsay onu alt edebilecek mi? Yeniden hayata döndüğüm için daha mı havalıyım ne? Bunları bu bölümde öğrenebilirsiniz. Tam bir dramada.
Sevgili ailem ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Yüzün, evet yüzün. Sen ve ben ve senle ben. Sen ve ben. Kelebekler gibi özgür.
Lütfen artık susar mısın? Ayrıca kelebekler gibi, kelemenkler değil. Ah. Ayrıca dün geceki sinema ödülünde Duncan'ı intikam almak için çağırdığını herkes biliyor. Cinayet gizemi yarışması bitti. O yüzden şu şarkıyı katletmeyi bırak artık.
Çamaşırlarım hariç hiçbir şeyi katlamıyorum Courtney. Yaptığını söylediğin diğer şey neydi?
Kızlar, iyi geçinmeyi deneyemez miyiz?
Akılsız rolünü bırak Lindsay.
Kelebekler gibi özgür.
Ah, aslında rol yapmıyor, öyle değil mi?
Sen ve ben ve biz.
Aa! Dün gece bu kıza tam 3 saat film izledim. Ve şimdi de bu. Aa! Acımı dindirmek için gidip gözüme çatal sokacağım.
Bize katılmanız ne kadar güzel. Bugünkü film türümüzse davullar lütfen. Pekala Ringo. Sahne ışıkları ikimiz için yeterince büyük değil. Bugünkü film türümüz biyografik rock'n'roll.
Tamamdır.
Biyografik rock'n'roll mu? Normalde çok heyecanlanırdım ama dün geceki Lindsay felaketinden sonra şu an fenayım.
Biyografik dişilikte ikisi var mı acaba? Çünkü şu an çok işime yarayabilirdi. Mısır sıkıştı da şuraya. Tam şuraya, evet.
Sus artık. Mısırı bırak. Her iyi biyografik rock'n'roll mütevazı bir başlangıcı olan bir çocuğun görünüşte göz kamaştırıcı olan rock müzik dünyasına çekilmesiyle başlar. Ciddi zorlukları aştıktan sonra çocuk çıkışını yapar ve çok ünlü hale gelir. Hatta benden bile ünlü. Çocuk daha sonra 16 yaşındakilerle konuşmamam gereken skandalla dolu bir dünyaya çekilir. Başından tehlikeli alışkanlıklar, çoklu boşanmalar, gece kulüplerinde geçirilen geceler geçecek ve sonunda ölüm gelecektir. Hem de tuvalette otururken. Lütfen bahsettiğim bu şeyleri evde denemeyin, tamam mı? Yoksa bana dava açarlar ve bu mükemmel gülümsemenin bakımını yaptırmak imkansız olur. Öncelikle lisanslı bir rock yıldızının bilmesi gereken birkaç şeyden bahsedebilirim. Gitarı nasıl kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor. Paparazzi ile baş etmeli ve bir otel odasını dağıtmalısınız. <laughs> Evet. Sorusu olan var mı?
Neden Owen benim mısırlarımı yiyor?
<laughs> Merhaba çocuklar.
Owen, benim işaretimi beklemen gerekiyordu. Senin derdin ne dostum?
Ben acıkmıştım ve acıkınca midemin söylediklerinin dışında her şeyi unutuyorum çocuklar. Midem ve ben gerçekten çok yakınız. Eğer göğsüm olmasaydı daha da yakın olurduk.
Owen, kaybol. İşaretime kadar yok ol. <clears throat> Size bir duyurum olacak. Çünkü sunucu benim ve ne istersem onu yapabilirim. Ben de programa birini geri getirmeye karar verdim. Acaba kim olduğunu tahmin edebilir misiniz?
Acaba şu hoşlandığım çocuğun adı neydi? Tyler mıydı?
Ah, artık buna dayanamıyorum.
Herkese merhaba. <laughs> Kendimi daha fazla tutamadım.
Hey Owen!
Merhaba Owen.
Merhaba dostum.
Geri gelmen ne güzel.
Tamam Owen. Tamam.
Hey, tamam değil. Owen'ın geri gelmesi mümkün değil. Bu programa geri dönebilmek için dava açmam gerekti. Avukatlarımı arıyorum.
Avukatları olan sadece sen değilsin. Owen da bir dava açtı ve kazandı. Şef onun çenesine vurmuştu ve programdan haksız yere çıkartılmıştı. Bu senin için yeterli sanırım he tatlım?
Aslına bakarsanız dava falan açmadım. Geri döndüm çünkü annem sahip olmadığımız 50 bin papeli harcamış. Bu da ailemizi ciddi sıkıntıya soktu. O yüzden Chris geri dönmem ve ortalığı karıştırmam için bana 50 bin önerdi. Sorun yaratmak istemiyorum çünkü Lindsay, Beth, Duncan ve Harold arkadaşlarım. Aa, tabii Courtney var bir de, o da fena değil.
Pekala millet, ilk şovunuzun vakti geldi de çattı. 10 dakika içinde benimle büyük stadyumda buluşun. Gözden kaçırmanız imkansız.
Chris stadyumun nerede olduğunu söylemişti.
Bizi kesin öldürecek. Çok geç kaldık.
10 dakika demiştim. 10 saat değil.
Ayrıca büyük stadyuma gelmemizi söyledin. Ama burası Yaldızlı Chris ödülleri eleme salonu.
Yani burada elenebilirsin. Fena değil. Rock efsanesi olmanın ilk adımı kendi gösterine geç kalmaktır. Bu yeme işi de ne böyle? Sana dışarıdan yemek getirme dememiş miydim ben? Onu iyice aradın mı sen? İlk yarışmanızda gitarı konuşturacaksınız çocuklar.
Ama ben gitar çalmayı bilmiyorum ki. Blok flüt gibi bir şey var mı acaba? Blok flüt çalabiliyorum ben.
Evet, blok flüte çok benziyor tatlım. Sadece tamamen farklı. Çoğunuzun nota okumak bir yana okuma bilmediğini düşündüğümden gitar şeklindeki aletleri çalacaksınız çocuklar. Notalar ekrandaki renkli tuşlarla temsil edilecek ve gitarınızda da karşılıkları var zaten. Aynı anda çalacaksınız. Bu sırada da eleneceksiniz. Yanlış notaya her bastığınızda...
Yani bize elektrik mi vereceksin?
Ben mi? Size elektrik mi vereceğim? Tabii ki hayır. Gitar sizlere elektrik verecek. <laughs> Ama endişelenmeyin, yaşayacaksınız. Yine de bir daha asla piyano çalamayabilirsiniz.
Zaten piyano da çalamıyorum.
Telefon kullanamayacaksınız.
Hayır!
Okulda A tipi psikotik deliler adında bir kız rock grubunda çalmıştım. Maalesef ilk gösteriden önce dağıldık. Anlaşılan destek elemanı olmadan 5 solistle grup olunmuyormuş.
Rock yapmaya hazır mısınız çocuklar?
Rock yapmak üzere olan sizleri selamlıyorum.
Hadi oradan.
Ve başlayın! Şuna bir bakar mısınız? Harold adeta yanıyor. Yani gerçekten gitarı alev aldı, bakar mısın?
Sus, sus! No. Tanrım.
Neyse, ikisi gitti, üçü kaldı. Hadi bakalım.
Şey, kırmızı olanı var mıydı? Bu kıyafetime hiç uymadı da. Au!
Vay canına, bu kız işten anlıyor.
Uhu! İyiydi Duncan. Gitarı kırdın.
Uuu, affedersin.
İkiniz de etkileyiciydiniz ama kazanan kişi Duncan.
Ne? Ama tüm notaları doğru bastım. Kafamın arkasında, dizlerimin üstünde, hatta dişlerimle çaldım.
Evet, evet öyle yaptın. Ama çok fazla uğraştın canım. Ve rock yıldızlarının yapmayacağı tek bir şey varsa o da uğraşmaktır. Birazcık bile. Duncan'ı gördün mü?
Evet. Sadece 10. notaları çaldı ve sonrasında da gitarını kırdı.
Aynen öyle.
İzle ve öğren bebeğim. Belki bir gün sen de benim kadar sert rock yapabilirsin.
Yeterince sert miydi tatlı bebeğim?
Birazdan geri döneceğiz. Bu arada Courtney sıcak bir banyoyla sakinleşecek. Ve Duncan yeniden rock yapabilir hale gelecek. <laughs> Tam bir dramanın biyografik rock'n'roll filmi bölümüne yeniden hepiniz hoş geldiniz. Evet, ölümsüz bir rockçı olmak için paparazilerle nasıl çalışacağınızı bilmeniz gerekiyor çocuklar. İkinci yarışmanın ilk kısmı hayran, fotoğrafçı, grup eşlikçileri ve imza delilerinden oluşan engelli bir parkur. Limuzinde başlayıp kırmızı halıda yürüyeceksiniz. Engelleri geçip sahne arkasına ulaşacaksınız. Sadece biriniz kazanacak. Geri kalanlarsa kayıp ünlüler olacak. Duncan, ilk yarışmayı kazandığın için sahne arkası iznini kazandın dostum. Yolun yarısından başlayacaksın.
Bunun gerçek bir sahne arkası izni olmaması çok kötü. Buraya bakıyorum da her şey dahil üyelik. Baf ve ton güzellik salonu mu?
Evet, ona ihtiyacım olacak. Pekala Courtney, önce sen başlıyorsun. Ve başla! Courtney harekete geçti. Bir paparazzi, hızlı bir manevra. İmza meraklıları imzalayacak mı? İmzaladı. İyi hamle. Uuu, şaşırtmalı kameralı hayran ata. Başarabilecek mi? Courtney gülümse ve eğil hamlesini yaptı. Zor bir ikili değil mi? Ardından hayranlara şöyle bir el sallama geliyor. Ve promosyon çantasını iyi yakaladı. Güzel.
Kanepeye ise dokunmuyor. Son engel, şişko koruma.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Mükemmel bir tavırla konuştu. Harika hareketler. Çantayı yakalama kararı akıllıcaydı. Şanslısın, içindekiler sende kalabilir canım. Otobiyografim birinci bölüm.
Ah, çantadakileri gördünüz mü? İçindeki tek eksik üstünde Chris'in resmi olan bir kusmuk torbası. Oo, iğrenç.
Duncan, sıra sende. Unutma, sen limuzini geçip kırmızı halının yarısından başlayacaksın. Ve başla! Zorlu kameralı hayran hata geliyor. Bakalım çocuk ne yapacak? Oo, korkunç! Dersini verdin dostum. Vay canına. Hayır, hey! Ve bayan numarayı kapıyor. Bunu da halletti. Güzel. <laughs> Oh, dostum, dostum, paparazziler sana dava açabilir. Tabii şu korumayı da unutmamak gerekir. Diğer yandan o hayrana numaranı vermek iyi bir dokunuştu.
İyi, her neyse.
Birinin keyfi kaçmış gibi. Tam bir rock yıldızı. Sıradaki.
<laughs> Hey! Ah! Oh! Oh! Ah! Ah! Tanrım.
Sıradaki.
Rock and roll. Hayır. Rock and roll. Hayır. Rock and roll. Evet. Şimdi oldu.
Bitir işini Doris.
<laughs>
Hey!
Ve hepinizin beklediği an geldi de çattı bile. Fotoğraf yalan söylemez. En iyi pozlarınızı görelim. Olur mu? Courtney yarım, Duncan sert, Owen bağırıyor. Evet, Beth kaydı. Harold, eğer bu bir yardım çığlığı değilse nedir hiç bilemiyorum. Ve Lindsay poz veriyor. Yani kazananımız belli. Lindsay!
Evet!
Bu nasıl mümkün olabilir? Paparazilerden en iyi kaçan bendim ama.
Acaba fotoğrafçılardan kaçmanı kim söyledi sana? Paparazzi demek ün demek ve Lindsay çok iyi poz verdi. Biliyorsun, Lindsay yarışmanın geri kalanı için avantaj sağladı. Orada dokunulmazlık için kapışacaksınız çocuklar.
Kaybetmekten nefret, nefret, nefret ediyorum. Akılsız Lindsay kazanınca kendimi toplamak için yıllar boyunca transandantal meditasyon çalışmam gerekiyor.
Sonunda son rock yıldızı yarışması geldi çattı. Otel odasını dağıtma. 30 saniye süreniz var çocuklar. Lindsay bir önceki yarışmanın galibi olduğundan fazladan 10 saniyesi var. Ve başla!
Ya. <laughs> 3, 4, 5. Evet, harika, 5 tane. Borcumu ödemek için geriye sadece 5 milyon 994 tane daha gerekiyor. Bu ara bozma işinden kurtulmak istiyorum. Kendi dostlarıma nasıl ihanet edebilirim? Ah, ah işte altıncı. Ah, evet durum. Ah, bir de fıstık var. Günüm giderek daha güzel bir hal alıyor işte. <laughs> Eğlenceli görünüyor.
Bu son derece korkutucuydu. Hayatım gözlerimin önünden film şeridi gibi geçti ve Owen'ın kalçalarına benziyordu.
Aa, boynumdaki tasmayı asabi bir kız kadar keskinleştiren başka bir şey yok.
Meditasyon öğretmenim benimle gurur duyardı.
Zaman doldu. Lindsay, fazladan 10 saniyen daha var canım. Başla. Açmasının farkındayım. Courtney sayesinde parçalayacak hiçbir şey kalmadı değil mi? Bunun anlamı dokunulmazlık Courtney'e gidiyor. Evet.
Evet.
Şimdi ekipten kimin gönderileceğine karar vereceksiniz.
Döndüğün için gerçekten mutluyum Owen.
Şşt, çocuklar buraya gelin.
Hanımlar, olay nedir?
Gitmesi için kime oy vereceğimizi konuşuyorduk. Courtney'i gönderemeyeceğimize göre Duncan'ı düşünüyoruz.
Duncan'ı mı?
Hey, bugün ne kadar huysuz olduğunu görmediniz mi yoksa? Ayrıca Courtney bunu asla kabul etmese de onu yollarsak kesin çıldıracaktır.
Beni ikna etmenize gerek yok.
Ha, bilemiyorum. Galiba ben oyumu Courtney'e karşı kullanacağım.
İyi de dokunulmazlık onda.
Biliyorum boşa oy kullanmış olacağım ama programdan atılmam onun suçu. Hem bugün pek iyi davrandığını düşünmüyorum.
Bence de öyle oldu Owen.
Tamam, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ortalığı karıştırmam gerek. Ama daha yeni geldim. Henüz çekmecelerimi yerine takmaya bile vaktim olmadı. Bakın. <laughs> Ay, merhaba Bay Kirli Yığını.
Şimdi tam bir dramada. 6 kişi kaldı ve biri gidecek ve bu kişi Courtney olmayacak. Pekala. Yaldızlı Chris ödülü Courtney'e ve Beth'e gidiyor. Harold ve Owen'a da. Bir tane kaldı. Son yaldızlı Chris'in gittiği kişi ise Duncan.
Aa!
Lindsay sana güle güle.
Ama Lindsay, Harold ve ben Duncan'a oy vermiştik.
Ama öyle olmadı. Aslında programda bir ilk yaşandı. Bir yarışmacı yanlışlıkla kendinin gitmesi için oy verdi.
Ne?
Hadi bakalım. Benim aksime kameralar yalan söylemez. Lindsay, sayonara deme zamanın geldi tatlım. Bu elveda demek oluyor.
Bu benim hatam. Dikkatini dağıttım ve şimdi milyonu kazanma şansını kaybettin.
Merak etme. Dostlar paradan çok daha kıymetlidir.
Lindsay, bütün sezon boyunca söylenen en akıllıca söz buydu.
Sahiden mi?
Ha, kesinlikle.
Hoşça kalın. Merak etmeyin. Hoşça kal demek o kadar da kötü değilmiş. Çünkü aslında sadece iki kelimeden oluşuyor. <laughs>
Ve bu arada tam bir drama en güzel yarışmacısına güle güle diyor. Bir sonraki havalı sağlam bölümümüz için bizimle kalın. Tam bir dramada.